Seçim kurullarına yapılan itirazlar neticesinde Ali Osman Yıldız kardeşimizin adaylığı reddedildi. Şunu ifade etmek isterim ki bu engeller bizim önümüze set çekemez. Aynı azim ve aynı coşkuyla ve yine Sarıoğlan'ımızda belediye başkanlığını kazanma heyecanımızı artırarak sürdürüyoruz. Bu heyecanımızı bundan sonra da Fatma Yıldız başkanımızla sürdüreceğiz inşallah. Sarıoğlan'ımıza, Kayseri'mize ve bütün hemşehrilerimize hayırlı uğurlu olsun diyoruz.
Sarıoğlan'a hizmet etmek yolunda belediye başkanlığına adaylığımı koydum. Sarıoğlanların sesi olmaya geliyoruz. Sarıoğlanlı kadınların sesi olmaya, umudu olmaya geliyoruz. Sarıoğlanların gençlerin sesi olmaya, destekçisi olmaya geliyoruz. Biz önce ahlak ve maneviyat diyeceğiz. Biz her yaptığımız işte önce bu işin adaletli oluşuna, ahlaklı oluşuna bakacağız. Biz planlı programlı olacağız. Hemşerilerimize sunacağımız hizmetlerin vaktinde eksiksiz yerine getirilmesini sağlayacağız. Allah yardımcımız olsun. İl Başkanımız Fatma Yıldız Sarıoğlan'a hayırlı olsun dedi. Ben de Sarıoğlan'a bir yıldız olup parlayacağım.